Merhabalar, ben Avukat Salih İnak, Deva Partisi Maltepe İlçe Başkanıyım. Aynı zamanda 20 yıllık komşunuzum. Deva Partisi olarak bizler Maltepe'mizin kentsel dönüşümden imara, sosyal tesislerden park sorununa, özellikle son zamanlarda artan yol yapım çalışmaları sebebiyle yaşanan ulaşım aksaklıklarına kadar tüm dertlere deva olmak için hazırız ve bu sebeple de yola çıktık. Kentsel dönüşüm artık bir rant olarak görünüyor. Fakat biz ranta değil insan canına önem veriyoruz. 18 mahallemizdeki kadınından yaşlısına, gencine kadar tüm Maltepe halkımızın hizmetindeyiz. Bugün burada şuna önem veriyoruz. Evet, Maltepe hizmete muhtaç bir durumda. Sürekli hamasetle, sevgi söylemleriyle ama hizmetin olmadığı bir durumla karşı karşıyayız. Deva Partisi Maltepe İlçe Başkanlığı olarak her gün açığız. Çayımızı içmeye bekleriz. Gelin Maltepe'nin dertlerini hep birlikte çözelim.